Herkese merhaba arkadaşlar, ben aliimran. Bu videoda tekrardan sizlerle SFG2 oynayacağız. Arkadaşlar kafa topu yerine yeni bir oyun bulamadım. Bir tane kovboy oyunu vardı, onu da devamını çekiyoruz zaten. Bu videoda sizlerle tekrardan SFG oynayacağız. Bu sefer arkadaşlar zombi modunu oynamaya karar verdim. Hangi harita desek ya da zombi oynamasak mı? Zombi mi oynasak? Bayrak kapmaca. Zombi oynayalım ya. Zombi daha çok tutar bence. Hangi ya Nevbig Desert'ten devam edelim ya Allah. En iyisi. Al şuradan M249 lazım bize. Molotov lazım. Zırh 150 lazım. Aynen. Ben şöyleden şöyle devam edeyim. Hatta yok, şuradan gideyim ben. Lan çabuk gelin lan. Heh. Arkadaşlar lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kaç 8 aydır YouTube'a video atıyorum, hala 58 aboneyim. Şu an gece yarısı. Bakın arkadaşlar. Bayağı geç hatta. Çok uykum var. Lan lan lan, şimdi bunlar gelecek hep beni sikerler ha. Çabuk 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 gir şuraya, gir şuraya. Lan düşme aşağı, düşme. Heh, tamam var. Hadi şimdi onlar düşünsün. Gelin lan. Gelin lan. Hadi. Bana burada dokunamazlar zaten mi? Tara tara hepsini tara, hepsini tara, hepsini tara. Abi hepsini al. <laughs> Abi var ya lan, bizim arkadaş gidecek, bizim arkadaş gidecek. Ya gitti ya, şarjı yenileyemedi ya. O yüzden. Pardon kanks, geberdin gittin de. İki el atıp videoyu kapatacağım çünkü çok uykum var. Şu gecenin biri şu an. Lan fazla mermi harcıyorum ha. Harbi fazla mermi harcıyorum. Vallahi çok mermi harcadık. Aa, çok az mermi kalmış. Tabii oğlum, o kadar boştan sıktım ki. Sanki sınırsız mermimiz var. Şimdi geldi şarjör değiştir. Düzenli kullanmam lazım. Mermim kalmayacak.
Beni mi öldüreceksin lan sen? Şunu da alsak. Hı. Abi nereden çıkıyor bunlar yani? Çok çabuk çoğalıyorlar ha. Hiç bak son şarjörüm bak. Harbi çok son şarjörüm. Tek tek sıkmam lazım ha. Onun hiç mermi kalmadı ha, hiç mermi. Lan lan öldürecek beni. <laughs> Yetişmiyor. Vay pezevenk. Var mı yukarıdan geliyorlar mı? Yok. Aldınız mı onu, aldılar. Aa, mermi kalmadı, mermi kalmadı. Hı. Abi <laughs> tabancayla devam etmek zorundayım. Hiç mermi kalmadı. Gel sen. Abi vuramıyorum ki. Kolsuzluğum mu tuttu? Ne oldu? Aa, bende molotof var değil mi? <laughs> Ya yanın lan. Ölen olur mu? Ölen olur mu? Öldü. Yok. Gelmediler. Aa, aşağıda bekliyorlar. Olur olur. Yeriz yeriz. Çok rahat bir şekilde hepsini alırım ben böyle. Ama bunlar bug'a girdiğinde çok yüksek zıplıyorlar arkadaşlar. Bak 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 nasıl da vurdu bana. Ben dedim bunlar bug'a girince yüksek zıplıyorlar. An <gasps> Ay, nereden sıktı? Zaten son 3 2 1 0 biz kazandık. Geberin lan. Şuradan aynı bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Var mı aşağıdan giden arkadaşlarımız? Aynen. Seni yalnız bırakmayacağım lan. Seni yalnız bırakmayacağım. Sen önden git. Sen önden git. Önden gidin. Önden gidin. Heh, aferin.
Her zamanki yerimi alayım ben gene. Şurası. Burada var ya bana hiç dokunamazlar. Lan çabuk. Abi siz, ben buradan şey yapayım, oradan gelenler siz beni koruyun, ben sizi koruyayım. Buradan gelenleri ben alırım. Burası güzel ha. 3 kişiyiz ama hepsini alabiliyoruz. Yani gücümüz yetiyor. Bizden kaç? Biz 7 kişi kalmışız ya. Bak hepsi ölmüş bizimkilerden. Var mı lan devamı? Ben en iyisi şöyle bir molotof sallayayım, gelenler olursa haberimiz olsun. Bak birisi molotofa düştü. Birisi daha düştü. Ya biz üçümüz tek kaldık biz arkadaşlar. Bizim takımdan ben şu ve şu şuradaki tek kaldık biz. 53 leşim var. Bak çerez ya hepsi. Hepsi çerez. Demin buraya geleydim ya. Evet, bu ne oğlum, çok sıkıcı geçiyor böyle. Dur son 50 saniyede ben zaten son defa oynayacağım ben bunu, videoyu kapatmam lazım. Çok uykum var. Saat kaç? Çift 0 50. 50'ye geçiyor şu an. Gelseniz oğlum. Bak orospu çocuklar, bak şu piçlere baksanız arkadaşlar bak. Bana doğru geliyorlar ama şunlar var ya, evet, sohbet muhabbet. O nasıl? O nasıl kim? Ay. Lan taşak geçeyim diye var ya, taşağı yiyorduk demin. Lan ben niye demin öyle salaklık yaptım ya? Böyle artistik olsun diye sıkmadık sıkmadık. Yarrağı yiyorduk demin. Ama bizim arkadaşlardan bir tanesi geberdi.
İki kişi tek abi, karşıda 30 kişi, biz 2 kişi kalmışız. Hepsi bir anda buradan şuradan gelse var ya, yarrağı yeriz. Ben en iyisi şuradan şarjörü yenileyim. Ne olur ne olmaz. Şimdi hepsi bir anda bizi de dalarlar. 31. 30. Uğurlu rakam bozduk arkadaşlar. Cenabet rakamı. Ulan şimdi var ya şuralarda 30 kişi var. Biz burada 2 kişi direniyoruz. Harbi çok iyi. Taşlarına sıkarım bak. Hadi. Oğlum gelin lan. 30 kişisiniz ya. Ayıp size valla. Bak şöyle işte böyle. Gelin böyle oğlum. Annesi gibi, annesi gibi, annesi gibi. Ay. Dur lan, bizim arkadaş nerede? Lan ben bizim arkadaşı izleyeceğim. Kaybettik lan. Neyse çık. Kaybettik. Salaklık yaptık arkadaşlar. Öyle durduk etrafımıza, yani dikkatlice bakmadık, öldük. Neyse, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada bu benim 90. videom. Hadi kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Ben de uyuyayım ya. Saat kaç? 1'e geliyor.